Tüm geçmişlerine de rahmet eylesin. Bugün bu fani dünyadan ebedi dünyaya geçecek olan bu merhuma annemizi dünya hayatına nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete müteallık olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Yüce Mevlam bu yapmış olduğumuz şahitliği kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul etsin. Merhuma annemize cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Geride kalan çocuklarına, sevdiklerine, akrabalarına sabrı cemil, ömrü cezil ihsan eylesin. Bizler de bu hal ile hallenmeden evvel cümlemize kamil iman ile, Kur'an ile gecinden göçmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetiyle uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ve tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.